Şimdi hoş gel, gül, somurtan insanı hiç sevmiyorum. Almanya'dan geliyorum. Uçakta herkes yemeği yemiş, maaşmış, ortada duruyorum. Sağım adama merhaba diyelim, dönüyor cama. Solumda yine merhaba diyelim, dönüyor koridora, ben kaldım sap gibi ortaya. Ulan dedim bu sessizliği bir bozayım dedim. Tamam tabii nasıl olsa kimse tanımay. Bir yarı belime kadar kalktım. Hostes hanım bakar mısın deyince bütün uçakta millet bana bakıyor. Bu kıra kimdi düğmeye basmaya da hostesi ağzından çağırıyor. Herkesin dikkatini çekti mi? Hostes koşa koşa geldi. Yarı belime kadar kalkmışım. Sol tarafta hacı var karısıyla beraber gurbetçi vatandaş. Hostes hanım geldi. Buyurun efendim. Ben saatime bir baktım gayet köylü usulü. Kızım dedim çok affedersin yatsı namazı geçiyor. Uçağın rotasını kıbleye doğrultun bir namaz kılayım dedim. Bütün millet başladı gülme tabii. Hostes başladı an, an, izah etme, teknik imkanları olmaz falan filan. Ben de yolcudan cesaret adam dedim ki hanımefendi bir aşağı gidin dönersiniz ne olur diyeyim on dakikanız almış sade farzı kılacağım dedim. Hacı karısını dürttü. Ne dediğini bütün çocuk uçakta namaz kılacak. Ben var ya yani hiç gülmüyorum tabii o arada. Hostes anlattanın sonra dedim ki onlar olmasa o zaman bir seccade gördük koridorda kılayım. Ya manyak mısın dercesine sen. Uçakta beyefendi seccade olmaz deyince ben de dedim ki o zaman bir viski ver bana ben kıbleyi bulurum deyince tabii ki hacının ne dediğini tahmin ediyorsunuz. Gelene kadar bana aynen gönderdi. Beş dakika sonra pilot çağırdı. Yolcularımızdan Sayın Öztürk kompite kadar teşrifleriniz. Gittim pilotun yanına. Dedi o yolcu sen misin? Ya namaz kılacak yolcu. Ben de güldüm dedim ki Temel'i pilot yaptılar. İlk Fransa'ya uçağı. Paris Havalimanı kule izin verineceğim diye Temel. Kule de normal olarak diyor ki kaptan yerini bildir. Diyor salak mısınız ön koltukta oturuyorum diyor. Ben de senin adın herhalde ön koltukta oturmak istiyorsun. Alle onlarla geldim.